Neyi söyleyebileceğim?
Yağmur'la Gözde'yi niye tahmin etmedin? Çünkü o ikisi zaten senin adını vermişti.
Ya şu an niye tahmin etmedim? Gözde'yi söylemek istemedim.
<clears throat> Çünkü bunu bana soruyorlar.
Tamam ha yok ben söyleyeyim. Gözde'yi söylemek istemedim. Yağmur'u da son zamanlarda Tankut abiyle biraz böyle hani yakınlaştı ya, sanki o tarafa doğru kayıyor diye boşuna tekrar bir algı oluşmasını istemedim. Bir de seninle gerçekten iyi anlaştığımı düşünüyorum. Hani o sohbet güzel, keyifli ve yanlış anlaşılacak bir durum da yok ki hani ben bunları devamlı tekrarlamak istemiyorum ama yani şu zamanda zaten benim hani gönlümün birisine kayması gibi bir şey söz konusu bile değil.
Ya.
Ondan dolayı hani ben hani burada böyle üzerime geliyorlar. Bu tür şeyler olur burada, böyle tatlı tatlı giderler üzerine.
Biliyorum.
Yani senin de gideceklerdir, benim de gideceklerdir. Ama deminden dediğim gibi insan kendinden eminse istedikleri kadar konuşsunlar yani.
Ya sıkıntı değil ki, ben şu anda Tankut'u da çağırsaydım yine laf olurdu, anladın mı? Mevzu sen veya ben değiliz.
Bir de senin ismini çok düşünerek de vermedim açıkçası. Ya ben dedim Farima çağırmıştır. Çünkü hani zor bir durum benim için bir isim vermek. Çünkü sonuçta <clears throat> ne diyoruz? Burası bir algı evi aynı zamanda. Bir şey söylediğin zaman karşı taraf farklı anlayabilir.
İlkay benim için zaten çok çocuk kalıyor.
Hı hı.
Sonra bir zaten şey sorduğu zaman burada konuşuyorduk ya. Dedik işte kimi çağırırsın falan yemek yemeye. Ben de dedim ya Onur olur ya Tankut olur. Çünkü onlarla güzel anlaşabiliyorum. Yani bazen şakalaşırsın biriyle ama <clears throat> şakaları benim için mesela çok itici veya sıkıcı gelir. Anladın mı? O tarz insanlarla zaman geçirmek istemem.
İyi sohbet ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Bunların hepsi sana yolsa elektrik olarak geri dönecek, haberin olsun.
<laughs>
Neyse.
O yüzden de ne diyordum? Ha.
Ya iyi anlaşıyorum dedin. Tankut'la Onur'la iyi anlaşıyorum dedin.
Aynen. O yüzden de şimdi Tankut'u da düşündüm. Tankut'u da çağırabilirim ama Tankut'la zaten burada şakalaştık, güldük, eğlendik. Ve o sıra sen çok üzgündün. Şu anda daha iyiye gidiyorsun.
Hı hı. Evet evet.
Üzgün olduğun için de ben çok fazla şey yapmak istemedim yani. Anladın mı?
İletişimde olmak istemedin. Kontrolde.
Kendi halinde bırakmak istedim. Şimdi çünkü yanlış anlaşılabilir bu evde biliyorsun.
Evet evet.
Ben kalktım bir iyilik yapayım dedim, battı.
Ama ben de şöyle bir adamım. Yanlış anlaşılacak diye burada arkadaşlarımla kim olursa olsun, isim, cisim hiç fark etmez benim için. İlişkisi olması dışında.
Ben seni düşündüğüm için yapmadım.
Nasıl yani?
Yani benim için değil. Sen bir ilişkide olup olmadığın belli olmadığı için seninle konuşmak istemedim. Çünkü o duruma düşerdin, anladın mı? Herkes derdi ki işte...
Ha evet. Ya ben hassasiyetini anlıyorum. Tamam, teşekkür ederim. Anlıyorum ama tamam o çok sıcaktı o zamanlar. Şimdi ben artık bu durumu şöyle değerlendiriyorum. Çok kendimi üzmek istemiyorum. Ailem de üzülmemi istemiyor açıkçası. Çünkü ailem her gün konuşuyoruz telefonda ve artık yeter. Yani ekranda kötü durmanı istemiyorum, işte üzülmeni istemiyorum. Çünkü ben burada üzüldükçe onlar da üzülüyor.
Çünkü benim gördüğüm Onur da böyle değildi. Hatta ben ilk gece geldiğimde söyledim ya sana.
Evet ben çok kuvvetliyimdir bakma. Yani ama yaşadıklarım, anlattıklarım, anlatamadıklarım, bunların vermiş olduğu yükle birazcık bu evde boğuldum ben biraz. Ama bu hafta artık kendime söz verdim.
Gerçekten kendimi üzmeyeceğim, akışına bırakacağım bazı şeyleri. Ve <clears throat> ben iletişimi seven bir insanım. Ben insan ilişkilerini severim.
Sen zaten burada kendini bir köşeye saklayamazsın.
Seninle tabii kesinlikle öyle. Yani ben seninle sohbet ediyorum diye bu tabii ki de burada başka yerlere çekilecektir. Arkadaşlarımız bunu değerlendirecektir. Bir gülüşümüzden, bir sözümüzden bunu başka taraflara çekeceklerdir. Ama yine altını çizerek söylüyorum. İnsan kendinden eminse kimin ne söylediğinin çok bir önemi yoktur.
Ya benim Tuğçe'ye sürekli söylediğim şey de şu zaten. Ben Tuğçe'nin yerinde olsaydım ve bir ilişki içerisinde olsaydım kimse benim ilişkim hakkında bu kadar yorum yapamazdı bir. Üstüme gelemezdi iki. Çünkü bu benim ilişkim ve hisseden hissetmiş midir?
Bu kadar.
Hissetmiştir. Gerisi de yalan yani.
Bu kadar.
Sizin hissetmeniz veya hissetmemeniz benim umurumda değil. Çünkü ben onlarla yaşamayacağım.
Şimdi evet burada bak böyle eleştiriler olacak. Eleştirilere zaten nasıl durduğun önemli.